Merhabalar efendim, iki K bir G'ye tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Legend of Zelda Echoes of Wisdom'ın kırk birinci bölümündeyiz. Geçen bölüm hatırlarsanız Boss Key'i almıştık ve bu bölüm boss'a girecektik. Geçen bölümün sonunda canımızı da yenilemiştik. O yüzden bu bölüm şak diye boss'a girebiliriz. Hadi bakalım. Bu nedir? Oo, Konde'nin abisi. Ya da öyle olduğunu düşünüyorum en azından. Ee, bu Konde'nin abisi mi? Bir şey çok yanlış hissediyorum. Çok yanlışmış gibi hissediyorum. Ee, Konde'nin abisinin neye benzediğini o şeyde gördük. Ee, duvara bir resim çizmişlerdi ya. Orada gördük. Ee, böyle durmuyordu diyor. Bunun o olma ihtimali yok diyor. Ben de öyle düşünüyorum zaten. Scorch'ilmiş bunun adı. Ee, okey, korkuyorum. Ne oluyor? Okey. Ee, sana ben bizim P-Hat'imizi atacağım çünkü o uçabiliyor. Oo. Dayı sakin. Bize geliyor. Tamam, gelmedi. P-Hat hiçbir şey yapamıyor şu anda. Hem de hiçbir şey yapamıyor. Ee, ateşli bir şey deneyelim çünkü o buzlu bir şeye, şapkaya benziyor. Oo. Ateşli olan ve uçabilen bir tek bu var galiba. Ne oldu? Bir vurdu ona. Bir daha deneyelim bakalım ne oluyor. Vur ona. Hadi abicim. Hop. Tamam, iki vurdu, iki vurdu. O kadar halledilmeyecek bir şey değil. Bizim can iksirlerimiz de durumda bu arada. Güzel, güzel, tamam. İksirlerimiz var. Ee, çok kötü durumda değiliz şu anda. Şuradaki şeyi almak istiyorum. Hadi. Ha. Kendimizi çok köşeye sıkıştırmayalım. Ha, oradaki şeylerden birisi gitmiş. Hatta ikisi gitmiş. Kaç. Oo. Ee, vur ona. Güzel, güzel. Ee, şimdi P-Hat'le saldırmayı deneyelim. Muhtemelen bizden daha efektif saldırır havada uçtuğu için. Güzel. Ee, dayı ne yapıyorsun dayı? İki tane P-Hat'le saldırabiliriz bu arada. Bunu unutuyorum sürekli. Güzel. Biraz hasar verdik.
Bir daha. Ha. Evet, ben de onu ne zaman şey yapacak diye düşünüyordum. Ee, tekrar aktive edecek diye düşünüyordum. Ee, iki tanesi gitti galiba bu arada. İlk seferinde P-Head'ler hasar vuramamıştı ama sanki bu defa vurmuşlar gibi. Vur abicim. Güzel. Evet, bu defa kesinlikle hasar vurmuşlar. Haydi. Çok mükemmel bir açıyla vuruyorlar şu anda. Oo, kafamıza şey düştü. Çok iyi. Kaskı kırıldı. O ne be? Abo. Tamam. Buzlar gitti en azından. Bana vurma, bana vurma. Gözünü seveyim, bana vurma. Ee, bizim buz yarasamızı alalım ben. Ee, tamam. Korkunçtu ama bir şekilde başardık. Oo. Oo, bizim yarasa dodge'ladı bir de. <laughs> Gülmekten şey yapamadım. Dodge, ben dodge'layamadım. Çok iyi. Sen bir tanesini hallediyorsun. Biz hemen sana bir tane daha çıkarıyoruz. Heh, tamam, kaçtık, güzel. Vurur musun? Bir daha vur. Bir daha vur. Hızlı ol, dikkatini bize çevirmesin. Çok iyi. Ee, bize şey verdiğine göre, enerji verdiğine göre biraz bizim e, buna vurmamız gerekiyor galiba. Haydi haydi haydi. Hızlı ol Zelda. Çok güzel. Bir daha gitti şapkası. Bir tane daha çıkaracak mı? Bir tane daha çıkarıyor. Abi niye yanında gardırop taşıyorsun acaba? <clears throat> Ee, ee, birazcık daha canımız azalsın öyle içeceğim. Bir veya iki kalp daha gitsin öyle içeceğim. Kaç Zelda? Tamam, azaldı bile. Güzel.
Ya <laughs> bana benim üstüme ne geliyor diye bakmıyordum ya. Oo bir dakika, bu şu an şey yapıyor. Kafasındaki şapka elementini değiştiriyor. Hmm. Ee, P-Head'le falan mı saldırmayı denesek? Ya da yo, madem ateşe geçti işte biz de buz yarasasıyla vuralım. Konuşamıyorum da o kadar odaklandım ki. Bunlardan birinin üstüne çıkabiliyor muyuz? <laughs> Böyle bir şeyin olacağını biliyordum. Bir daha değiştirdi. Biz de değiştirelim hemen. Güzel. Bizim yarısı çaktı ona bir tane. Bir daha çakar mısın lütfen? Şeye benziyor biraz ya. Ee, söyleyeceğim bir dakika. Don't Starve'ın e, bir tane boss'u var. Deerclops diye. Belki biliyorsunuzdur. Ee, biraz ona benziyor bir tık. Ee, e, kaçma vakti, kaçma vakti, kaç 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 kaç. Çok oyalandım. Ee, bu haldeyken P-Head'le vurabilirim bence. Tam ben P-Head'leri çıkarttığımda mı gerçekten bunu yapmaya karar verdim? Ee, biz şu alevlere değmeden gidelim. Şu an kafasında e, buz var. O yüzden şunu çıkaralım. Ha şey çok iyi bu arada. Alev saldırısı e, bizim alevli yarasa hiç hasar vermiyor direkt. Siz vurun abicim biraz. Siz hızlı vuruyorsunuz. Ee, kafamıza bir şeyler düşürmese keşke. Hadi hadi. Hah! Tamam. Çok güzel. Bosslarda artık daha mı iyiyiz ya? Önceden bir bölüm harcıyorduk. Daha sonra yarım bölüm harcamaya başladık. Şu anda yarım bölüm bile olmadı. Alışıyoruz yavaş yavaş. Train arkadaşları geliyor. Parti. Oye.
Evet, Rift'i hallettiler. Ee, bizim levelimiz atlayacak yine. Ne oluyor? Oo, bir tane daha geldi. altı mı var şu anda? Galiba altı var. Ee, evet, altı tane üçgenimiz var. Ee, beş tane Might Crystal geldi. Enerjimiz fullendi. Canımızı da fullleyeceğiz birazdan. Ama bir diyalog geliyor galiba. Ha evet, şey gelecek. Ee, tanrıçalardan birinden bir tane daha bir şey alacağız şimdi. Cutscene mi gelecek, diyalog mu gelecek sadece? Onu merak ediyorum. Priestess diyor. Ee, Bilgeliğin bu adayı, adayı değil de bu toprakları işte şey yaptı, serbest bıraktı. Ee, ben Nayru'yum. Tanrıça Nayru. Senin dünyanı yaratan üç tanrıçadan birisi. Ee, gerçek bilgelik gösterdin. O yüzden sanction'ımı sana veriyorum diyor. Zaten üçü de aynı şeyleri söylüyor. Sadece birisi bilgelik için veriyor, birisi cesaret için veriyor, birisi şey için veriyor. Ee, güç için veriyor diye hatırlıyorum. Triforce'un üç şeyi yani. üç dalı. Nayru's Sanction'ı aldın. Ee, Priestess diyor. Ee, üçümüz senin gerçek e, doğana şey yaptık, tanıklık ettik. Gerçek kişiliğine mi diyeyim, gerçek gerçek gücüne, artık ne derseniz bilmiyorum. Ee, Prime enerjiye giden şey yapmak için, e, yolu açmak için e, Sacred Tree tarafından, yani kuts- kutsal ağaç tarafından korunan e, Ancient Forest'a gitmen gerekiyor. Bu bizim şey, buraya girmeden önce şöyle bir göz attığımız bir orman var ya, oradan bahsediyor. Ee, ve aradığın kahramanla belki orada karşılaşabilirsin. Yani orada linki bulma ihtimalimiz var. Ee, e, bilgeliğin bir gün kurtuluşun olacak. Bunu hatırla diyor. Ve gidiyor. Bütün sanction'ları aldık. Ee, evet benim söylediğim şeyin aynısını söylüyor yani. Ee, zavallı Konde o yaratığı şey yaptığının, ee, yaratığa Takip ettiğinin diyeyim. Hiç farkı yok, farkında değildi bu zamana kadar. Yani abisi yerine bu yaratığı takip ediyordu, bilmiyordu demeye çalışıyor yani. Böyle daha iyi çeviri oldu aynen. Ee, ve bu aynı zamanda abisiyle tekrar buluşmaya da çok yakın olmadığını gösteriyor. Ee, acaba bu konuda üzülecek mi merak ediyorum diyor. Tabii ki üzülecek. Ee, artık şeye gidelim, geri gidelim diyor. Güzel. on üç kalp mi oldu? Herhalde on üç kalp olmuştu. Normalde Zelda oyunlarında kalpler şeyde on kalpten sonra aşağı inmeye başlıyor. Saymadım ama bunda da öyle gibi görünüyor. Ve geri geldik. Konde, aa önümde birisi belirdi. Zelda, Try neredeydiniz? Konde çok endişelenmişti. Ee, sizi hiçbir yerde bulamıyordu. Çok hızlı gittiniz. Aa, dağ temizlenmiş. Her taraf temizlenmiş. Ney? O karanlık kara yapış yapış şeyden e, kurtuldunuz mu ikiniz? İkiniz daha temizlediniz. Teşekkür ediyorum. Bu Konde'yi çok mutlu ediyor. Zaten dans ediyor. Ama sorun nedir Konde? Ee, sen ve Zelda Konde'nin iyi olmada olduğundan daha iyisiniz. Bunu daha güzel nasıl çevirebilirim bilmiyorum. Ee, ikiniz Konde'nin iyi olma becerisinden da- neyse denemeyeceğim bile. Ee, çok daha iyisiniz işte. Ee, abim şey yapmazdı. Eğer e, Konde de siz ikiniz kadar iyi olsaydı bu konuda e, Disappointed'ın Türkçesini unuttum. Bu kadar hayal kırıklığına uğramamış olurdu. Ee, senin seni bir e, şey olarak görmüyor. Başarısız olarak görmüyor Konde diyor Try'da. Ee, hiç şey yapma, canını sıkma. Abin e, seni bir, zam bir noktada e, şey maceralarında yanına almak istediğini söyledi bize. Ee, ne demek istiyorsun? Yani abim hala e, dışarıda bir yerde geziyor. E, Konde sadece şey e, büyük bir canavarın sırtını görmüş yani. Konde daha iyi hissediyor diyor.
Ee, ama eve gelmesi için çok uzun zamandır bekliyordun abinin. Ee, gelmediği için üzgün değil misin? Hayır. Ee, şeyi macerası gezisi daha bitmemiş. Ee, bu bittiği zaman geri geleceği anlamına geliyor. Try, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ee, ama hala gelmedi diyor. Ee, Konde de işte ama geleceğini biliyorum diyor. Ee, Try Konde için endişeli mi? Ee, sadece senin e, mutlu olmanı istiyorum Konde. Ee, Zelda'ya o kar fırtınası sırasında yardım ettin sonuç ne de olsa diyor. Ee, Konde mutlu olacak. Ee, siz de mutlu olduğunuz sürece. Bana abimden bahsettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendin daha iyi hissettiğin için e, şeyim mutluyum Konde diyor Try'da. Ee, evet. Konde çok mutlu diye. Abo ne oluyor? <laughs> Çok iyi ya. İşte saf mutluluk. <laughs> Hurray diye gidiyor. Ee, Konde gerçekten e, daha iyi gibi görünüyor. Yine de abisi umarım yakın zamanda eve gelir. Kısa zamanda eve gelir. Evet. E, Sanction'ı aldık ve buradaki Rift'in de icabına baktık. Mutluyum diyor. Ee, oo, şey. Dedi ki o ormanın nerede olduğunu bilmiyorum. Belki babam biliyordur. Sonra ben tam diyecektim ki ben biliyorum hemen dağın aşağısında. Ee, bir anda böyle şey geldi. Çok uzun zamandır bunu bekliyordum diye yazı geldi. Herhalde hatırlarsanız bir beş altı bölüm önce belki ya da belki biraz daha eski bölümlerde Null diye bir şeyden bahsetmişti. Bize tanrıçalardan bir tanesi. Kötü dayıdan bahsetmişti. Sanırım o konuşuyor şu anda. Uzun zamandır bunu bekliyordum dedi. Oo, ne oluyor? Zelda aa şeyleri aldı. O bizim topladığımız üç tane küreyi aldı. Herhalde öyle yapmıştır yani. Oo. Zelda versus Zelda.
Ee, tanrıçalar sana şey yaptı. E, sanctionlarını verdi. O yüzden ben de artık Prime enerjiye e, erişebiliyor olmalıyım.
うん。
Evet, bu kimlik, bu kişilik yeterli olmalı diyor. Gerçek Zelda da bayılmış durumda. Ve Try'da Zelda'yı aldı ve kaç kaçtı. Bizi kaçırdı kendisiyle beraber. Böyle bir şey hiç beklemiyordum bu arada ya. Ya buraya getireceğini tahmin etmiştim zaten. Ee, Zelda şey yaptın, uyandın. Sen bayıldıktan sonra Try seni buraya getirdi. Ee, sana bakıyorduk işte, senin uyanmanı bekliyorduk. Ama ne oldu? Bize ne olduğunu anlatıyoruz. Anladım. Ee, Tanrıça sana şeyden, e, antik bir ormandan ve e, kutsal bir ağaçtan mı bahsetti? Burada kutsal ağaç dediği de Deku Tree. E, Breath of the Wild'dan hatırlıyorsunuzdur belki. Impa bununla alakalı herhangi bir şey biliyor musun diye soruyor. Ee, evet, Eternal Forest olmalı. Ee, ve şey, kutsal ağaç olarak da o da herhalde şeydir diye düşünüyorum diyor. Orada güzel büyük bir e, ağaç varmış. Herhalde odur diyor. Ee, buranın kuzey batısındaki e, orman yani. Tamam. Ağaçları o kadar şey ki sık ki e, orayı oraya yönünü bulması tam bir e, başlı başına bir zorluk yani, öyle diyelim. Ee, Zelda Null büyük ihtimalle bunu şey yapıyordu. En başından beri hat- planlıyordu. Ee, Prime enerjiyi şey yapma. E, elde etme hakkın olana kadar beklediler ve daha sonra senden senin ekonu yarattılar bir tane. Ee, daha doğrusu yarattı. They dediği için sanki çoğulmuş gibi geldi ama çoğul değil. Tek bir şeyden bahsediyoruz. Tek bir varlıktan bahsediyoruz. Ee, o yüzden şey yaptılar. E, yaptı. Daha doğrusu yine yaptılar diyorum. Riftlerin içinde e, tanrıçaları şey hapsettiler. Ee, bizi riftlerin içine çekip şey yapmak için, kendi planlarını ilerletebilmek için. Keşke daha önceden bunu fark etseydim böyle olduğunu diyor. Ben telefonun sesini kapatayım. İkinci kere çalıyor. Ee, biraz cesaret kırıcı değil mi diyor Impa.
Cesaret kırıcı mı? Aha, bu hissiyatı mı diyorsun? Evet evet doğru diyorsun diyor. Yazık yavrum, daha hislerin ne olduğunu bilmiyor. Ee, Null Prime enerjiyi şey yapabilir, ele geçirebilir. Ee, eğer bu olursa bizim en iyi şansımız e, Link'le tekrar buluşmak olacaktır diyor. E, Link'le güçlerimizi birleştirmek olacaktır diyor daha doğrusu. Daha doğru bir çeviri oldu. Ee, işte şeye gidersen, e, Eternal Forest'a gidersen Link'i bulabilirsin dedi Tanrıça sana. Ee, Zelda baban olarak açıkçası burada kalmanı istiyorum. Ee, bir daha tehlikeyle yüzleşmeye gitmeni düşünmek içimi acıtıyor. Ee, ama sen artık anlıyorum ki sen şeysin, e, bilgeliğin priestesisin. Ee, ve bir kral olarak senden yardım istemek durumundayım. Lütfen Eternal Forest'a git, kahramanı bul ve Null'ın planlarına bir son şey yap, e, nokta koy. E, lütfen Hyrule'u kurtar diyor bize. Ve bir sonraki bölümde de tam olarak onu yapacağız. Bizim oraya bir e, şeyimiz vardı herhalde. Teleportumuz vardı diye hatırlıyorum. Aynen burası. E, niye şey yapamıyoruz? Prenses. E, seni güvende, sizi güvende görmek çok büyük bir şey. E, içime su serpti diyor. E, kraldan ve Lady Impa'dan şey bekliyordum, haber bekliyordum sabırsızca. E, bir daha gitmiyorsunuz değil mi? E, gidiyor musunuz? Evet gidiyoruz. Eternal Forest'a gideceğiz. Eternal Forest'a gideceksiniz demek ki. Ee, o zaman sizin için Eternal Forest'a giden e, yolun güvenli olduğundan emin olayım, izin verin. Ee, eğer her şeyi size bıra- bırakacaksam ben niye buradayım? Lütfen e, ısrar ediyorum diyor. Ve gidiyor. Tabii prenses olarak arkamızda bir ordu var değil mi? Mükemmel. Oo şey e, generale Nal'ın senin Ekonu yaptığını söylemeyi unuttuk diyor. Oo işler sır şey yapacak, yine karışacak. Karışacakla sarpa saracak demeye çalıştım ve ikisini de diyemedim. Sonra az önceki gibi böyle öyle falan oldu.
Şimdi e, bölüm bitireceğim bu arada birazdan. Sadece şeye bir ışınlanmak istiyorum. O ormanın yanına bir ışınlanmak istiyorum. Evet. Ee, altı tane üçgen de gayet güzel dönüyor etrafımızda. Bana katıldığınız için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepsi bizim için çok değerli. Ee, yine dilim sürçtüğü için doğru düzgün konuşamıyorum. Ee, bir sonraki bölümde umarım linki bulacağız. En azından ormana gireceğiz. Onu biliyorum. Linki bir sonraki bölümde bulabilir miyiz onu bilmiyorum. Ee, ve evet. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.